Gözyaşı Derneği olarak Afrika'dan Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün teyzelerimizle beraberiz. Siz kıymetli hayırseverimiz Ümmü Gülsüm Güler'in vesilesiyle, sponsorluğuyla inşallah. Teyzelerimiz birazdan ameliyatlarına girecek. Bizler de yanlarında olacağız inşallah. Allah Azze ve Celle sizlerden razı olsun ameliyatlardan sonra. Bizler gibi sizler gibi gözleri görmesi nasip eylesin. Afrika'dan selam ve dua ile. Kıymetli hayırseverimiz Ümmü Gülsüm Güler, birinci sponsor olduğumuz Hafsatu teyzemizin ameliyatı başladı biiznillah. Ümmü Gülsüm Güler hayırseverimizin ikinci sponsor olduğu hayırseverimizin Talatu teyzemizin ameliyatı biiznillah başladı. Kıymetli hayırseverimiz Ümmü Gülsüm Güler, üçüncü sponsor olduğumuz kıymetli Zeynep teyzemizin ameliyatı biiznillah başladı. Amin. Teyzelerimiz sizlere teşekkür ediyoruz. Sizlere dua ediyoruz. Amin. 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 Amin.
Allah saka musu da alheri.
Dualarını mübarek eylesin inşallah. Kıymetli hayırseverimiz Ümmü Gülsüm Güler'in sponsor olduğu Hafsatu, Talatu, Zeynep bu teyzelerimizle beraberiz. Dün kendileri bir ameliyatlarında oldular. Gözlerindeki katarakları aldılar. Rab Teala sizlerden razı olsun. Sizlerin vesilesiyle teyzelerimiz bizler gibi sağlıklı, bizler gibi sizler gibi görüyor elhamdülillah. Bizler onlar adına teşekkür ediyoruz. Rab Teala mübarek eylesin. Afrika'dan dua.